Herkese hayırlı günler değerli izleyicilerim. Kanalımıza ve mutfağıma hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Bizler iyiyiz arkadaşlar. Bugün sizlere evde nasıl kolay, evde olan malzemelerle Adana kebap nasıl yapılır onu yapacağım. İlk önce yarım kilo kıymamız var burada görmüş olduğunuz gibi. Kıymamıza bir adet kapya biberimiz var burada. Onu katacağız. Yeşil biberimiz, soğan, maydanoz ve baharatlarım var. Baharatlarım kırmızı biber, karabiber, tuz arkadaşlar, kimyon. İstediğiniz şekilde baharat katabilirsiniz. Kekik dışında. Kekik yakışmıyor çünkü köfte harçlarının içerisine. E, kıymamız şöyle. İlk önce ben baharatlarımı katayım. Önce tuzumu, bir dolu acı biberimiz, karabiberimi katacağım ve bir çay kaşığı kadar da kimyon. Baharatlarımızı katmıştık. Güzelce karıştırdım şimdi. Kıymamızı kenara alacağım. Şöyle tahtamı alacağım ondan sonra da. Ve soğanımı rendeleyeceğim arkadaşlar. Soğanlarımı güzelce kattım. Ve şimdi biberlerimi hepsini sırayla küçük küçük doğrayacağım. Bütün malzemelerimizi inceltmek için robotumuzu alacağım. Bu arada penceremde kedi var. Sesini de duyanlar vardır içinizde. Sokak kedileri arkadaşlar. Tahtamı şöyle kenara alacağım. Gördüğünüz gibi blenderımızın içerisine hepsini doldurdum. Şimdi güzelce onu ezeceğim, inceltip köftemize katacağım. Arkadaşlar bir diş de sarımsak katacağız. Bıçağımızı çıkaralım.
Bütün malzememi kattım. Şimdi güzelce yoğuracağım. Biraz da zeytinyağı akıtacağım. Yarım çay bardağı kadar. Güzelce bütün malzemeleri yedirene kadar yoğuracağım. Güzelce yoğurdum. Kıvam aldı ve dinlendi arkadaşlar. Bir beş dakika kadar dinlendirdim. Şimdi şöyle şekil verelim. Çöp şişlere takmadan böyle Adana usulü bir köftemiz oldu arkadaşlar. Bir tane sarımsak yeterli oluyor yarım kilo kıymaya. Onu buradan belirteyim. Böyle uçlarını hafif sivri olacak şekilde hazırlayacağım. Arkadaşlar tost makinem ısındı. Şöyle göstereyim. Ve üzerine yağlı kağıt serdim. Daha güzel kızarıyor öyle yaptığımız zaman. Ve şöyle bütün köftelerimi dizeceğim sırayla. Hepsini dizdim. Böyle kağıdımı üzerine kapatacağım. Tost makinamızın kapağını kapatacağız. Güzelce pişecek. Köftelerimizin biriken suyunu böyle kaşık yardımıyla alıp tekrar üzerlerine dökeceğim. Hem baharat kokusu hem de daha yumuşacık olacak. Tekrar kapatacağım. Biraz daha pişecekler.
Köftelerimiz piştiler. Böyle her iki tarafı da güzelce kızardı. Yağlı suyunu üzerlerine böyle ata ata yedireceğiz güzelce, yumuşacık olacaklar. Hem de kuru olmayacak köftemiz. Size daha yakından göstereyim. Köftelerimizi şöyle tabağımıza alalım. Şöyle yakından size göstereyim. Ve şimdi biberlerimizi, domatesimizi güzelce pişireceğim. Köftelerimizin yağında kapya biberimizi aynı şekilde hafif tuz atacağım üzerlerine ve kapatacağım tekrar kağıdımızı. Yavaş yavaş pişecek. Biberlerimiz de tamamen pişti arkadaşlar. Kabımıza alacağım. Tost makinamızın üzerinde ekmeklerimizi de güzelce ısıtacağız. Köftemizin yağını ekliyorum arkadaşlar. Güzelce lezzetli olması için. İnanın mis gibi kokuyor şu an mutfak. Şöyle tabağımıza alacağım ekmeklerimi. Evet, köftelerimiz hazır. Köftemizi servis tabağıma aldım. Ekmeklerimi de ısıttım arkadaşlar. Ve şöyle elimle salata yapmıştım. Kırmızı soğan salatamız. Onu da kenarına alacağım. Ve üzerine olmazsa olmaz nar eşkimiz. Şöyle köftemizin üzerine de şöyle bir tur atalım.
Evet, köftemiz hazır arkadaşlar. Bugün böyleydi. Sizlere evde nasıl Adana kebap yapılır veya köftesi yapılır, onunla geldim, paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlar.